Başkasından duymuş olsanız burun kıvırmayacağınız bir şey söylemeniz mümkün mü? Bu soru, fikirlerimizin ne kadar objektif olduğunu test etmek için kullanılabilir. Çoğunlukla fikirlerimiz sadece bizim oldukları için bize değerli görünür. Başkalarından duysak önemsemeyeceğimiz şeyleri büyük bir özgüvenle savunabiliriz. İnsan psikolojisinin karmaşıklığı ve çelişkililiği tek bir bireyin ufkunu aşar ve kendimizi tamamen nesnel olarak değerlendirme şansımızı ortadan kaldırır. Bazı araştırmalar, insanların kendi görüşlerine daha fazla değer verdiklerini ve başkalarının görüşlerini daha az önemsediklerini gösteriyor. Bu yönelim, kendimizi daha iyi hissetmek ve kendi kimliğimizi korumak için sığındığımız bir savunma mekanizması olabilir. Ayrıca, insanlar genellikle kendi görüşlerinin doğru olduğuna inanırlar ve bunu kanıtlamak için çaba gösterirler. İşte bu da, bilişsel uyum olarak bilinen bir süreçtir. Bilişsel uyum, insanların kendi inançlarına uygun bilgileri seçmeleri ve uyumsuz bilgileri reddetmeleri anlamına gelir. Bu şekilde, insanlar kendi görüşlerini destekleyen kanıtları abartırken, karşıt görüşleri zayıflatmaya çalışırlar. Bu nedenle, başkalarından duysak önemsemeyeceğimiz şeyleri büyük bir özgüvenle savunabiliriz, çünkü bunu yaparak, bir dereceye kadar, kendi gerçekliğimizi yaratır ve sürdürürüz. Ve bu süreç sonunda kendi fikirlerimizi fazla önemsemek, bizi dar görüşlü ve inatçı yapar. Başkalarının fikirlerini hafife almak da, bizi saygısız ve empati yoksunu yapar.